Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi doğal e, odaya koku yapacağız kendimiz. Kokuya para vermeyeceğiz. Evdeki malzemelerden. Yumuşatıcı, herhangi bir yumuşatıcı da olur. Bende bu vardı. Şöyle. Şöyle bir kapağa yakın. Evet, biraz daha katalım, yarıya kadar gelsin. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, beni nerelerden izlediğinizi mesajla yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle çubuklarımız var. Arkadaşlar bunlar çöp şiş çubuğu. Ben tersine katacağım. Yok, normalde katsam olur. Şöyle katacağım. Evet. Herhangi bir yumuşatıcıdan olur. Eviniz içi ferah ferah kokacaktır her daim. Böyle bir koku hazırladık. Bitince tekrar doldururuz içini. Herhangi bir şurup şişesine de olur. Buna da olur. Böyle göstermek istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Şuralarına küçük küçük süsler de takabiliriz. Şimdi aklıma geldi. Bulup ayarlarsam takacağım. Emojiler, şöyle emojiler takabiliriz. Yani. Evdeki malzemelerden arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şu anda bile mis gibi koktu.